Ediyoruz. Cumhuriyet Üniversitesi'ne yeni başlayan öğrenciler için tanıtım günleri etkinliği düzenlendi. Bu yıl ikincisi yapılan etkinlik bir hafta sürecek.
Cumhuriyet Üniversitesi'ne gelen öğrencilere Sivas'ı ve üniversiteyi tanıtmak amacıyla geçtiğimiz yıl başlatılan tanıtım günlerinin açılışı bugün yapıldı. Bir hafta boyunca üniversitede ve ilçelerde yapılacak olan programın ilki, Edebiyat Fakültesine yeni kayıt yaptıran öğrencilerin katılımıyla gerçekleşti. Üniversite Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programa Vali Davut Gül, Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız, Rektör Yardımcıları ve çok sayıda öğrenci katıldı. Programda söz alan Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, üniversitenin genel durumu hakkında öğrencilere bilgi vererek, üniversitede elli dokuz bin yedi yüz altmış sekiz öğrencinin eğitim gördüğünü söyledi.
on sekiz fakülte, on dört yüksekokul, altı, e, on dört meslek yüksekokulu, altı yüksekokul, dört enstitü olmak üzere ve bugün itibariyle elli dokuz bin yetmiş sekiz öğrenciye sahibiz. Bu sayı biraz daha artacak. Çünkü yüksek lisans ve doktorada hala kayıtlar devam ediyor. Bu öğrencilerimizden yirmi yedi bin beş yüz yirmi dördü erkek, otuz bir bini bayan. Yabancı öğrenci sayımız şu an itibariyle yüz kırk dört. Bu sayının biz az olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda da çalışmalara devam ediyoruz.
Vali Davut Gül ise Sivas'a gelen öğrencilere eğitim öğretim hayatlarında başarılar dileyerek, ilimizin tarih ve kültür şehri olduğunu dile getirdi.
Mezun olduğunuzda gözünüzde iki damla yaş, keşke Sivas'tan gitmeseydik. Sivas bir öğrencinin okuyabileceği şehirlerin içerisinde herhalde bir beş on tane sayarsak bir tanesi Sivas'tır. Gerek coğrafi güzellikleriyle, gerek ulaşılabilir olmasıyla, gerekse de güvenilir olmasıyla. Bunu ileride daha iyi anlarsınız.
Öğrencilerin yurt problemine de değinen Gül, üniversite içerisinde yapılan üç bin kişilik yurdun Kasım ayının on beşine kadar faaliyete geçeceğini söyledi.
üç bin kişilik yurt inşallah en geç Kasım ayının on beşine kadar faaliyete girmiş olacak. Bu şu anlama geliyor. Yedek hem kızlar için hem erkekler için bin beş yüzlere kadar olan kişiler kredi yurtların yurduna yerleşmiş olacak. Ondan daha önemlisi on bin kişilik yurdumuz bittiğinde planladığımız süre şu, iki yıl içerisinde bitmesini arzuluyoruz. Yani sizler eğer yurda yerleşmezseniz üçüncü sınıfa geldiğinizde kredi yurtların üniversiteye çok yakın yerde yapılacak yurduna yerleşmiş olacaksınız. Böyle bir tercihiniz olacaksa. Bu Başka üniversitelerde oran olarak bulamayacağımız bir oran. Yani üç bin artı on bin kişilik ve mevcut yurtları da düşündüğümüzde hemen hemen Sivas'ta öğrencileri dışarıda bıraktığımızda öğrencilerin yüzde doksanı kredi yurtların yurduna yerleşmiş olacak.
Hızlı trenin ilimize iki bin on dokuz yılında geleceğini ve İstanbul, Eskişehir, Ankara, Konya ile Afyon illerine rahat bir şekilde ulaşım sağlanacağını kaydeden Gül, öğrencilerin ilimizdeki Yıldız Dağı Kayak Merkezi, Kaplıcalar, Selçuklu ile Osmanlı'dan kalan tarihi eserleri görmelerinin önemli bir şans olduğunu vurguladı.
Hızlı tren Sivas'a gelecek. Yani uzaktan yakından gelen arkadaşlarımız var. iki bin on dokuz yılı içerisinde İstanbul'a, Ankara'ya, Eskişehir'e, Konya'ya, Afyon'a, Sivas'tan hızlı trenle gidip gelebilecek bir durumda olacaksınız. Bu önemli bir şans. Yıldız Dağı'nın olması önemli bir şans. Kaplıcalarımızı, o kültürel Selçuklu'dan, Osmanlı'dan, Cumhuriyet'ten kalan o birikimi görmek önemli bir şans.
Vali Gül kentte legal veya illegal grupların burası bizden sorulur gibi sözlerini öğrencilerin dikkate almamalarını istedi.
Genelde bir yere gittiğinizde şöyle bir şey olur. Buralar bizden sorulur. Kıymetli arkadaşlar, Cumhuriyet Üniversitesi dahil, Sivas'ta dahil, buralar sadece Türkiye Cumhuriyeti'nden sorulur. Sakın bizden sorulur diyen legal ya da illegal grupları çok dikkate almayın. Sizler ailenizin bizlere emanetisiniz. Sizlerin tırnağına herhangi bir taş değmez. Bundan emin olun.
Program Rektör Alim Yıldız'ın Vali Davut Gül'e teşekkür belgesi takdim etmesiyle sona erdi.